Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, elimize ulaşan son dakika bilgisini sizlerle paylaşıyoruz. Türkiye'nin gireceği kapıyı İsrail vurdu. Değerli izleyenler, Hamas'ın Aksa Tufanı operasyonunun ardından İsrail'in Filistin'deki katliamları artarak devam ediyor. İsrail hastane ve yerleşim yerlerinin ardından bu kez bir pazar yerini vurdu. Amerika'dan manidar Orta Doğu hamlesi geldi. Değerli izleyenler, İsrail-Hamas savaşında çatışmalar devam ederken Mısır, Refah sınır kapısının Gazze'ye gidecek insani yardımlara açıldığını duyurdu. İsrail Savunma Kuvvetleri beklenen kara saldırısının genişletilmesine yönelik planların onaylandığını duyurdu. Öte yandan İsrail, Gazze'de pazar yerini bombaladı, hava saldırısında çok sayıda kişi hayatını kaybetti. İsrail Savunma Kuvvetleri Sözcüsü yaptığı açıklamada bugünden itibaren Gazze'ye yönelik saldırıları artırıyoruz dedi. Amerika, Hamas-İsrail savaşıyla tansiyonun tırmandığını, Orta Doğu'ya yeni füzeler konuşlandırma kararı aldı. Bölgede artan gerilime yanıt olarak THAAD füzeleriyle ek Patriot bataryaları bölgedeki Amerikan üslerine yerleştirildi. İsrail'in Gazze saldırılarında ölenlerin sayısı 266 artarak 4651'e yükselirken yaşamını yitirenlerin 1873'ünü çocuklar oluşturuyor. İsrail güçleri işgal altındaki Batı Şeria'da 7 Ekim'den bu yana 1130 Filistinli gözaltına alındığını bildirdi. Birleşmiş Milletler Yakın Doğu'daki Filistinli Mültecilere Yardım ve Bayındırlık Ajansı, İsrail'in 28 saat boyunca Batı Şeria'nın doğusundaki hava saldırısı düzenlediğini, Nur Şams mülteci kampının vurulduğunu duyurdu. Saldırılarda 5'i çocuk 13 kişi yaralandı.